Sevgili Birlik Gazetesi takipçileri, Arzu ile Birlikte Yaşam programında bugün de birlikteyiz. E, bugünkü konuğumuz genç, motor sever Selina Yağmur bizlerle birlikte. Selina, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizler de iyiyiz. Senin gibi genç, motor tutkunu bir arkadaşı aramızda görmek bizi çok mutlu etti.
Teşekkür ederim.
E, bugün biz bilmediğimiz birçok şey sormak istiyoruz sana motorla ilgili.
Hı hı. Tabii.
Ama öncelikle şeyden başlayalım istiyorum. Selina Yağmur bize kendini biraz tanıtır mı? Kaç yaşında, eğitimi nedir?
Tabii ki. Adım Selina Yağmur, soyadım Özen. yirmi üç yaşındayım. Burada Balıkesir Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümünde okuyorum. Şu an son sınıfım. İnşallah bu sene bitireceğim.
Bu sene inşallah mezun <laughs> olacağım diyorsun.
Aynen.
Peki Selina, motor tutkusu ne zaman başladı? Yani hangi yaşta başladı?
Ben sekiz dokuz yaşındayken babam bana el-, elektrikli bisiklet almıştı. O zamanlar işte biraz böyle iki tekere sevdam başladı. Zaten bisikletle başlamadım. Ben direkt elektrikli bisikletle başladım. Ondan sonra işte biraz elektrikli bisikleti büyüttük. Daha sonrasında işte böyle Yamaha'ya gittikçe benim motorlara sevdam başladı işte. R yirmi beşi gördüm. Hatta önce R yüz yirmi beşi gördüm. Ondan sonra oradan motor sevdam başladı.
Aslında şöyle diyebilir miyiz? Yani çocukların bisiklet kullanmaya başladığı yaşta biraz tehlikeli bu durum.
Evet.
<laughs> Aslında bunu açık açık konuşmak da gerekir de.
Evet.
Ee, sen elektrikli bisikletle başladım diyorsun ve bunda ailenin desteği mi oldu?
Evet.
Ya da ne diyelim, anne baba her ikisi de onaylıyor mu bu durumu?
Annem biraz, e, çekingen bu konuda, korkuyor haliyle. Tabii ki destekliyorlar her ikisi de ama babam her zaman daha fazla destekçim. Babam da zaten motor kullanıyor. O şekilde.
Aslında babanın ilgisi senin içinde olan motor sevgisiyle birleşince bugünlere geldik mi diyoruz?
Evet. Evet.
<laughs> Peki e, babandan başka ailede motor kullanan var mı?
<chuckles>
Yani kardeşin olur, abin olur veya yakın çevrenizde motora ilgisi olan.
Benim ablam var işte. Ablama biraz öğretmeye başladık ama o fazla motor sevdalısı değil. O biraz daha arabacı.
Heh.
<chuckles> Aynen, sadece babam kullanıyor.
Aslında şöyle mi diyoruz? Yani ailede iki kız var. Baba demiş ki biri mutlaka motor kullansın. <laughs> Bu iş onun içine işlesin.
<chuckles>
Abla da deniyor, olmayınca senden devam ediyor.
Evet. Evet. <chuckles>
Peki e, Selina, motosiklet kullanmak zor.
Evet.
Bir bayan için daha zor olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle trafikte hem bayansın hem motosiklet kullanıyorsun. Seni ne gibi tehlikeler bekliyor? Ya da nelere dikkat etmelisin? Seni neler zorluyor trafikte?
Ya, ben gece sürüşlerinde genelde ışıklarda biraz tedirgin oluyorum.
Biraz bahseder misin bize?
Hani insanlar laf atar mı? İşte yani iyi insanlar da var, sonuçta kötü insanlar da var.
Hı hı.
O yüzden hani rahatsız edici tavırlar olabilir diye korkuyorum.
Eee, bir de gece sürüşlerinde yine böyle sıkıştırmalar daha fazla oluyor arabalardan kaynaklı. Hani böyle beni görmeye çalışıyorlar mı, onun için mi yapıyorlar bilmiyorum ama böyle sıkıntılı durumlar yaşıyorum bazen.
Gece sürüşlerinde biraz diğer kullanıcılar tarafından aslında, araç kullanıcıları tarafından.
Evet. Evet, evet, biraz o şekilde.
O da bayan olmandan kaynaklı sanıyorum.
Evet. Hı hı.
Peki bununla ilgili nasıl önlemler alıyorsun?
Eee, ya gece sürüşlerinde biraz daha tedbirli oluyorum. Işıklarda olsun. Yani her an böyle temkinliyim her konuda. O şekilde. Başka da yapabileceğim bir şey yok zaten.
<laughs> Peki e, sen şimdi motor kullanmaya başladın. Küçük yaşta da başladın anladığım kadarıyla ama sonrasında ehliyet sahibi olduğunu düşünüyorum <laughs> senin ben.
Evet. Evet. Evet, evet oldu.
E, hem bayansın, motor kullanıyorsun. Gerek ailenden, gerek çevrenden olumlu ya da olumsuz etkiler oldu mu hiç sana? Yani işte bayansın ne işin var motorla ya da bayansın tebrik ediyorum kızım seni, sen de bunu başarıyorsun diyenler.
Ya biraz zayıf olduğum için genelde şey diyorlar, hani sen bu motoru nasıl kullanıyorsun diyorlar. Ama genelde şu an dönüşler çok olumlu bir şekilde, yani helal olsun, bravo yani falan diye iyi dönüşler alıyorum ama kötü dönüşler aldığım ilk zamanlar oldu yani.
Hı hı.
Kesin bu motoru kullanmıyordur, işte babasınındır falandır, sadece fotoğraf atıyordur gibisinden.
Ha. Ha, ilk zamanlar böyle olumsuz tepkiler de aldın.
Ondan sonra evet, ilk zamanlarda öyle.
Peki trafikte hiç şeyle karşılaştın mı? Bırak şu motoru çek git diyenlerle. Ya mutlaka oldu mu ters tepkiler?
Yok. Genelde Instagram'da video attığımda mesela yanlış bir şey gördüklerinde böyle şeyler diyorlar. İşte kadın böyle kullanıyor, bıraksınlar, bunlar araç kullanmasın gibisinden olumsuz yorumlar oluyor.
Hı hı. Hı. Ama o şey diyelim zaten bayanlara karşı hep trafikte bir ön yargı vardır ya, arabada kullanmasın, motorda kullanmasın, trafiğe çıkmasın.
Evet.
O ya, ön yargılardan bence.
Kesinlikle öyle. Evet, bence de.
Peki Selina, kaç yıl oldu sen şimdi motor kullanmaya başlayalı?
Ben on beş yaşındaydım ilk motora bindiğimde ama o zamanlar ehliyetim yoktu.
Hı hı.
Babam bana her akşam gelirdi işten sonra, böyle mahallede ben tur atardım. Babam da beni kapının önünde beklerdi. Yani ilk baş on beş yaşında motorla tanıştım.
Peki bu e, on beş yaşından bu yana kadar hiç bir trafik kazasına karıştın mı?
Evet.
Önemli bir olay atlattın mı?
Benim bir tane düşmem oldu. O da ilk ikinci defa motora bindiğimde sadece bir devrildim. Ama büyük bir kaza yaşadım iki bin yirmi iki yılında. Ee, o biraz sıkıntılıydı. Kalçam kırıldı işte, el bileğim kırıldı falan. yirmi gün işte hareketsiz evde yattım. Sonra üç ay değnekleydim. Elim alçıya alındı falan. O şekilde biraz zorlu bir süreç yaşadım iki bin yirmi iki yılında.
Peki bu kazadan sonra motora yeniden dönmeye karar verdin mi? Yoksa aslında vazgeçtin, şartlar mı seni zorladı?
yirmi gün boyunca yattığım süreçte ailemin biraz korkusunu gördüm. Ben de biraz tedirgin oldum.
Hı hı.
Dedim ki bir daha ben motora binmeyeceğim. Ama sonra yirmi günden sonra ben biraz işte böyle oturmaya başlayıp işte değneklere sarılınca biraz kendi videolarımı izlemeye başladım. Dedim ki ben tekrar motor kullanmalıyım dedim. Annem asla istemiyordu çünkü çok fazla korktular. Ben de hak verdim onlara.
Muhakkak aile olarak.
Evet, babam da başlarda istemiyordu ama sonradan tabii ki bana dedi ki bunu durduramayacağız biz. <laughs> Desteklemeye başladı.
Peki o günkü kaza nasıl oluştu? Yani bu senin dikkatsizliğin mi, karşı tarafın dikkatsizliği mi? Ya da o gün seni kazada koruyan şey neydi?
Ben tabii ki önlem alabilirdim. Biraz daha yavaş gidebilirdim veya daha fazla dikkatli olabilirdim. Benim dikkatsizliğim de olabilirdi. Ama yüzde yüz haklıydım ben o kazada. Karşı tarafın, e, suçuydu.
Hı hı.
E, karşıdan araba geliyordu. Transit bizim aramızı kesti. O da beni görmemiş. Ben de onu görmedim. O da transitin çıktığı araya dönecekti. Öyle de ben de onu görmedim. Direkt arabaya girdim.
Peki seni hayatta tutan ne oldu orada? Yani motosiklete mutlaka bir korumalıkla biniyorsun. Yani kaskını, işte eldivenini ya da motorcular neler kullanır bilmiyorum. Bunları senden de öğrenmek istiyorum aslında da.
Evet, o gün ben büyük bir hata yaptım ve ekipmanlarımın çoğu eksikti benim. Ben normalde dizliğimi, montumu, eldivenimi, kaskımı giyen bir insandım. Ama o gün biraz hava sıcaklaşmıştı. O yüzden montumu ve dizliklerimi takmadım. Ama kaskım vardı. Kaskım olmasaydı gerçekten daha kötü sonuçlar alabilirdik yani. Kaskım korudu diyebilirim beni.
Yani o gün de aslında senin için e, büyük bir nimet miydi diyelim.
Evet, gerçekten öyleydi.
Hani kaskının olması. Peki buradan yeni motor kullanmaya başlayacak olanlara veya şu an trafikte aktif olarak motosiklet kullananlara söylemek istediğin bir şey var mı? Hani nasıl tedbirler alsınlar ki hayatta kalmayı başarsınlar veya karşı tarafa daha az zarar versinler?
Ya trafik ezber işi değil. Her zaman her yerden çıkabilecek insan olsun, araç olsun. Herkes böyle, yani ne diyebilirim ona, e, öngörü yapması gerekiyor her şeye karşı. Ona göre dikkatli olması gerekiyor. Yol boş, ben basayım dememesi gerekiyor. Çünkü o yolda yerde de bir şey olabilir ya da bir insan da çıkabilir, bir araç da çıkabilir. Ona göre herkesin tedbir alması gerekiyor bence.
O zaman her zaman kurallara uyalım diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Motosikletle kullanıyorsak kurallara uyalım diyoruz.
Tabii ki kesinlikle.
Peki bu motosiklet kullandığın süre zarfında aklında kalan, seni en çok mutlu eden neydi? İlginç bir olay yaşadın mı? Aklında kalan bir olay oldu mu?
Ya böyle insanların, ııı, şu an daha çok yaşıyorum. Böyle gelip benimle fotoğraf çekilmesi ya da böyle abla ara gaz verebilir miyiz falan demeleri benim çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum. Tanıdıklarını görmek de mutlu ediyor. Ya da böyle küçük yaştaki insanların böyle motora sevgisini görmek de benim hoşuma gidiyor. Bu olayları çok seviyorum yani. Hoşuma gidiyor.
Peki o zaman tam aksi yönde bir soru sorayım sana. Bir de kötü bir olay mutlaka olmuştur.
Tabii ki.
Kaza haricinde aldığın ters bir tepki veya yaşadığın farklı bir olay.
Ters tepki mesela trafikte yani bir kere bir otobüs gibi minibüs bir araç dörtlüsünü yakmadan önümde durdu. Ben de zor bir şekilde durdum. Sonra adamın yanına gidip tabii haliyle sinirlendim ve yaya geçidinde durmuştu. Dedim ki niye dörtlerini yakmıyorsun? Bana sana ne dedi. <laughs> Ben orada biraz kırıldım, incindim. <laughs>
Bu da aslında biraz hem bayan olduğun için hem de yaş olarak biraz daha küçük olduğun için sana verilmiş sert bir tepki diye düşünüyorum ama orada da altından kalkmışsındır sen bu durumun.
Evet. Kesinlikle. Kalktım, kalktım.
<laughs>
<laughs>
Peki Selina, e, ailelere buradan ne diyorsun? Yani şimdi baban işte seni kontrollü de olsa sekiz dokuz yaşında elektrikli bisikletle tanıştırmış, kabul.
Evet.
İçindeki sevgiyi görmüş, kabul ama sen buradan ailelere öyle şeyler söyle ki aileler çocuklarına motosiklete binerken korkmasınlar ama gerekli tedbirleri de almaları gerektiğini düşünsünler. Sen buradan ailelere ne söyleyeceksin?
Ailelere düşünüyor, diyorum ki yani motor alıyorsanız ekipmanı da gerçekten sağlam almaları gerekiyor. Çünkü bizim ekipman bizim için çok değerli ve önemli. Ekipmanlar çok pahalı çünkü motor alan diyor ki ekipmanı alamayız. Ama önce ekipman alınmalı, sonra motor alınmalı. Ee, ve ailelere de bence kuralcı yetiştirmeleri gerekiyor. Bir çocukları motor kullanıyorsa gerçekten kurallı olması lazım. Ben yirmi üç yaşındayım ama bu zamana kadar motorla, e, şuradan şuraya giderken her zaman babama haber vermişimdir. Bence bu şekilde olması gerekiyor yani. Kurallı yetişmeleri gerekiyor.
Aslında aile gözetiminde de olmaları gerekiyor.
Evet, tabii ki.
Peki bu son dönemlerde bayanların motora olan ilgisi neden arttı bu kadar? Yani şimdi önceden görmüyorduk bunu, bir on yıl öncesine dönüp bakarsanız trafikte bu kadar bayan görmüyorduk.
Evet, kesinlikle. Ben ilk kullandığım zamanlar, evet, ilk kullandığım zamanlar çok nadirdi Balıkesir'de. Şu an benim bir tane grubum var hatta yirmi beş kişiyiz Balıkesir'den hepsi.
O çok güzel.
Evet, bayağı arttı ama daha çok genç yaşta insanlar kullanıyor. Yani böyle ne bileyim belki maliyetinden kaynaklı da olabilir. Arabaya göre daha uygun fiyatlı çünkü motorlar. Hani de, ne bileyim kolaylık sağlıyor insanlara. Mesela çarşıya giderken insan herkesin bir scooter alası geliyor yani.
Ha evet, hem trafik anlamında hem park anlamında.
Evet, evet.
O yüzden mi bayanlar da yöneldi diyorsun?
Evet, bence öyle.
Trafiğe çıkacak olanlara buradan öyle şeyler söyle ki kimsenin başına kötü bir şey gelmesin veya herkes çıkarken güvenle çıksın evinden.
Evet. Öncelikle motor kullanıyorsak ekipmanlarımızı giyiyoruz, araba kullanıyorsak emniyet kemerimizi takıyoruz ve kesinlikle kurallara uyacağız. Yani şehir içinde hız yapmaya ya da bir yere acele etmemize hiç gerek yok. Zaten varacağımız yere inşallah yavaş varırsak daha hızlı varırız bence.
Hı hı. Evet, evet, evet. Peki Selina, bugüne kadar hiç uzun yol yaptın mı motosikletle yoksa sadece işte e, şehir içinde trafikte mi kullandın?
Yok, İzmir'e gittim ilk defa. Benim de ilk uzun yol deneyimimdi.
Hı hı.
İzmir'de motosiklet yarışları vardı gene. Yine yarışlara gitmek için gittim.
Hı hı.
Ama yorucuydu, zordu, soğuktu.
Ama her şeye rağmen ben motosikletle buradan İzmir'e gittim.
Evet.
Peki bundan sonraki hedefin ne? Uzun yol anlamında bundan bahsediyorum.
Uzun yol anlamında ben yazın sahil kenarlarına gitmek istiyorum. Şu anlık buradaki Altınoluk olur ya da İzmir, yine tekrar İzmir'e gitmek istiyorum.
Hı hı.
Ya da böyle Muğla tarafları olur.
Hı hı.
Öyle yani böyle sahil kenarlarından böyle motorumla sakin sakin gitmek istiyorum.
Peki görmek istediğin yerleri motosikletimle, he, iki sevdayı buluşturmak istiyorum diyorsun aslında.
Evet. Evet.
Sahil benim sevdam, motosikletimle birlikte gidersen çok da.
Aynen.
Peki Selina, şimdi dedin ki az önce, e, yirmi beş kişilik bir bayan grubumuz var.
Evet.
Bu bayan grubu olarak toplanıp bir aktivite yapıyor musunuz? Veya işte siz motosiklet kullananların, sevenlerin özellikle işte gösteri yapabileceği, rahat kullanabileceği bir alan var mı Balıkesir'de?
Balıkesir'de öyle pist anlamında yani profesyonel bir şekilde çalışacağımız bir yerimiz yok.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama Yeni Yol diye organize sanayi bölgesinin yeni yolu var.
Hı hı.
Orada genelde motorcular toplanıyor herkes şekilde. Biz de oraya gidiyoruz çünkü yolu çok güzel, virajları var falan, böyle viraj çalışıyoruz biraz da. Ama genelde böyle Değirmen Boğazı'na gidiyoruz kızlarla toplanıp. Ya da böyle avlu olsun. Balıkesir'de çok fazla gezecek bir yerimiz yok. Bilindik yerlere gidiyoruz biz de.
Ama en azından biz de bir yirmi beş bayan olarak toplanıp kendimizce, e, birlikte bir şeyler yapabiliyoruz diyorsun.
Evet. Tabii ki, evet.
Peki Selina, e, motor kullanmaya başlamak istiyor diyelim ki herhangi. Mesela ben kullanmaya başlamak istiyorum.
Evet.
Nereden, neyle başlamalıyım? Yani hangi motordan, hangi kademelerle?
Ben yüz yirmi beşlik motorla başlanmasını tavsiye ediyorum. Ben iki yüz ellilik motorla başladım ama tabii ki çok kısa mesafelerde kullanıyordum. Ben biraz tecrübe ettim. Ama ilk trafiğe çıkacak bir insan için yüz yirmi beşlik motor tavsiye ediyorum. M S X yüz yirmi beş var mesela, kısa boylu bayanlar için kullanılabilir. Çok rahat bir motor. Onda öğrenilebilir bence. Ben kadınlar için onu tavsiye ediyorum genelde.
Peki senin hayalindeki motosiklet ne? Yani şu an iki yüz ellilik bir motosiklet kullanıyorum dedin ama hayalindeki motosiklet ve ne?
Benim
Ve bu hayale ne zaman ulaşmayı planlıyorsun?
E, şu an hayalimde iki tane motor var. Ya R altı ya R yedi var. E, R yedi biraz daha şehir içi kullanımı için uygun. Ben de çok şehir dışına çıkmadığım için R yedi benim için daha uygun. Ama tabii ki en büyük hayalim R altı almak. Öyle bir hayallerim var. Buna da inşallah bir sene, iki sene sonra kavuşmayı planlıyorum yani.
Şöyle mi diyoruz ya, okul biter, meslek sahibi olunur.
Evet.
<laughs> Hani ilk maaşımla gireceğim şey belli oldu diyorsun. Taksit tutarı belli oldu.
Evet.
Ee, sevgili Birlik Gazetesi takipçileri, Selina Yağmur'la birlikteydik bugün. Motosiklet, bayan, trafik, konuşulması gereken birçok şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum ben.
Evet.
Tekrardan teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, Birlik Gazetesi takipçileri, Arzu ile Birlikte Yaşam'ın bu haftaki programında sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir konu, farklı bir konukla tekrar görüşmek dileğiyle.